Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arabalarıma ve top, yeni aldığımız topu göstereceğim. Şöyle başlayalım arabalardan. Şunun özelliği böyle inip kalkması. Şöyle. Şuradaki tırımızın özelliği, bunun kasası çıkıp kalkıyor. Şunlar böyle buradan düğmesinden bastığınızda araba kendisi gidiyor. Şu akrebim, akrep arabasının da akrep ucu dönüyor. Bunun şöyle kapanıyor, açılıyor. Sonra şurada Monster Trucks arabamız var. Yine kamyon tırımız çıkıp takılıyor. Burada atılan yine aynı araba var. Şurada Lamborghini Urus'umuz Urus var. Şurada da kanatlı açılıp kapanılan araba var. Şurada da açıp kapanılan yarış arabası var. Burada motorum var. Monster Trucks arabadan çıkan lastiği ve yeni aldığım Vertex markalı topum. Şöyle göstereyim. Ve arkadaşlar yeni bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.